Sporium Plus'a hoş geldiniz. Bugün size F bir gündemini anlatacağım ve biraz yorumlayacağım. Bunu kısa bir süre içerisinde yapmaya çalışacağım ve sonra sizi Ayşe'ye paslayacağım. Öncelikle Alpine'in casusluk skandalıyla başlamak istiyorum. Bildiğiniz iki kişi camı kırarak içeri girmiş. Bunun bir endüstriyel casusluk olduğunu düşünüyorlar ama yeterli kanıtları yok. Çünkü herhangi bir çalınan bir şey bulamamışlar ortada görünürde. Bu yüzden böyle ilginç bir olaya döndü. Yani girip çıkmışlar gibi duruyormuş görünürde. İkinci haber, şu an Ferrari patlamak üzere olan bir kazan gibi. John Elkann'ın sürücüleri kendilerine değil ilk önce takıma odaklansın diye bir cümle sarf etti. Bunun üzerine Jenson Button ilk önce sen belki takıma odaklanmalısın dedi. Fred Vasseur bu zamana kadar Ferrari'de her şeyi değiştirdi, tek bir şey değiştirmedik diyerek Elkann'ı işaret etti. Ve Vini Junior gibi futbolcular, Hamilton arkadaşları da ona destek postları attı. Yani hikaye attı da diyelim daha doğrusu. Biliyorsunuz Montoya dedi ki Hamilton işte artık takımın elçisi yapılabilir ve yerine Bearman getirilebilir dedi. Hatta şu Bearman ihtimali bayağı bir tartışıldı açıkçası. B B C'den öğrendiğimize göre Hamilton'ın sözleşmesi üç yıllık ve opsiyonel olmayan bir sözleşmeymiş. Yani üç yıl Hamilton rahatlıkla yarışacak ve eğer Ferrari Hamilton istemiyorsa ciddi anlamda iyi bir miktarda fesih parası ödemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve bu arada Hamilton gibi bir sürücünün eğer bu sezon böyle giderse podyum yapamadığı ilk sezon olacakmış. Yani en son şu Sonny Hayes gibi biliyorsunuz F bir filmindeki adam gibi son yarışta podyum yapacak, millet kazanmış gibi kutlayacak, artık iş oraya doğru gidiyor. İkincisi, Ferrari Las Vegas'a özel bir tulum getirmiş. Yani bakabilirsiniz, buraya koyarız. Beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazın. Bu arada Charlesleclerc kendi markasını çıkarıyor. Geçen Instagram'ın resmi hesabı da Charles Leclerc'in hatta hesabını paylaşmıştı yedi yüz milyonluk. Artık kendi markasının resimlerini Instagram'dan paylaşmaya başlamış. Charlesleclerc bir merch markası çıkarıyor arkadaşlar, bilmeyenler için. Biraz mclaren tarafına geçelim. Biliyorsunuz Lando Norris podyumdayken bir Racing Bulls çalışanı böyle yapıp yuhalamıştı ve bunu videoya çekiyordu. Takım bir açıklama yaptı. Bunun onların politikalarını içermediğini ve o çalışanı uyardıklarını söyledi. Bu sırada da mclaren aynı tepkiyi Red Bull'dan yedi. Lando'nun resmini koyup altına Simply Lovely yazmış mclaren takımı. Red Bull'da kardeş sözün telif hakkı Max'ta demiş. Bu sözün telif hakkı iki bin yirmi bir yılından beri Max'taymış. Bunun üzerine mclaren o postu kaldırmış. Yani açıklamasını değiştirmiş arkadaşlar. Bir de Piastri'den haber var. Piastri sonunda Monza'nın kendisini etkilediğini kabul etmiş arkadaşlar.
You know, it's not just up to me. You know, I can't win this championship just by myself.
Yani demiş okey demiş, Monza'daki takım emri beni etkiledi. Takım tarafından yalnız bırakıldığını hissetmiş. Bunun dışında McLaren'ın yine bir olayı daha var. Red Bull'la biliyorsunuz gerildiler iyice. Motor değiştirdi Brezilya'da Red Bull takımı. McLaren'e bunun incelenmesini istemiş. Motor değişikliğinin bütçe sınırına dahil edilip edilmeyeceğini tartışacaklar. Çünkü mclaren demiş ki eğer dayanıklılık sorunu için motor değiştiriyorlarsa bunda sorun yok. Ama sırf performans arttırmak için motor değiştiriyorlarsa O zaman bunda sorun vardır demişler. Bu incelenecek ve bu da Mekies'in sözü sayesinde ortaya çıkmış. Bu benim çok ilgime çekti arkadaşlar. Yani Mekies aslında sebep olmuş. Demiş ki, bakın bizzat okuyorum Mekies'ten. Mevcut motor sezon sonunu görebilirdi. Ancak yeni motor bize ufak da olsa süre kazandıracak demiş. Bunları bir kenara bırakırsak Helmut Marko da Lando Norris hakkında açıklama yapmış ve demiş ki bizim şu an şampiyon olma ihtimalimiz çok düşük. Olabilmemiz için Lando'ya bir şey olması lazım. Yani ya Lando'nun arabası bozulacak ya biriyle kaza yapacak. Onun dışında ihtimalimiz çok zor demiş ki kaza yapsa bile böyle iki kez falan yapması lazım bu arada. Perez sonunda Cadillac'la birlikte pistin üzerine çıktı. Aslında S F yirmi üç sürdü. Bayağı bir turlar attı. Bakalım seneye Cadillac'tan ne göreceğiz merak ediyorum. Hala Cadillac biraz gizemini korurken Audi arabasının sonunda prototipini sundu arkadaşlar. Beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazabilirsiniz. Binotto demiş ki Audi ile hedefimiz iki bin otuz yılında şampiyonluğu kazanmak. Audi her zaman geldiği serileri bir noktadan sonra domine eden bir markadır. F birde domine edebilecekler mi merak ediyorum açıkçası. Vettel'in birkaç açıklaması olmuş. Karşıma fırsat çıkarsa F bire dönebilirim diye. Ama eskiden de dönmem diyordu. Ne değiştiyse. Horner da övmüş bu arada. Hani iyi bir takım patronu olduğunu söylemiş açıklamalarıyla. Bir de bütçe masrafları açıklandı arkadaşlar. En çok masraf çıkaran sürücü Bortoleto olmuş ki geçen Brezilya yarışında da iki milyon üç yüz bin gibi bir masraf çıkarmış kendisi. Bortoleto'dan sonra Tsunoda geliyor. Tsunoda'dan sonra Lando Norris geliyor. En az bütçe çıkaran isim ise Max Verstappen olmuş. Takımlara geçecek olursak en çok masraf çıkaran Alpine olmuş. Sonrasında mclaren, Kick Sauber olmuş. En az masraf çıkaran takım ise Mercedes olmuş. Bu Russell sayesinde falan oldu herhalde. Çünkü Kimi bayağı bir olaylara karıştı yani. Bir de George Russell demiş ki seneye bu batarya mevzusundan pistin çok farklı yerlerine geçiş görebiliriz. Mesela bir öndeki sürücünün bataryası az, arkadan gelen kişinin bataryası yani enerjisi çok. Yani pistin hiç beklenmediği yerlerinde geçiş görebilirsiniz demiş. Ama işte şöyle bir şey de olabilir. Şimdi bunun tam tersi de olabilir. E bu sefer millet bataryasını korumak için geçiş yapma konusunda daha temkinli davranır. E bu sefer aynı yola döner, döneriz yani biz. Aslında biraz iki bin yirmi altı bence başlamadan bundan pek emin olamayacağız gibi geliyor bana. Bugün benim F bir gündemiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz bu haberler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce Ferrari'nin beli doğrulacak mı? Sizce Elkann mı gitmeli? Elkann out diye hashtagler açılmış. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ferrari'nin kronik sorunu ne? Hani neden bir türlü şampiyonluk aracı çıkmıyor ortaya? Yani bu sadece bir mühendis olayı olamaz bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında tartışalım diyorum. Ve şimdi sizi basketbol haberleri için Ayşe'ye paslıyorum. Böyle paslayayım. <laughs>
Pınar'dan pası aldım ve N B A haberlerine geçiş yapıyoruz. yedi dakikamız var, başlayalım. Los Angeles Clippers'ın guardı olan Bradley Beal, Phoenix Suns maçında bir sakatlık yaşamıştı ve oyundan çıkmıştı. Yapılan tetkiklerde kalça kırığı ortaya çıktı ve ameliyat olması gerektiği ortaya çıktı. İyileşme süreci altı dokuz ay süreceğinden dolayı Bradley Beal sezonu kapattığı açıklandı. Clippers için büyük bir sıkıntı çünkü Paul George'un üzerindeki yük daha çok artacak ve muhtemelen rotasyon anlamında da acil çözümler arayacaklar.
Biliyorsunuz ki Anthony Davis Chicago Bulls iddiaları gitgide de yükseliyor. Los Angeles Lakers'tan Dallas Mavericks'e takas olmuştu Luka Doncic'le ve bu çok konuşulmuştu. Ve son zamanlarda da Anthony Davis'e Chicago Bulls'a takas ihtimali çok fazla konuşuluyor. Bunlardaki en büyük etken ise Anthony Davis'in Chicago doğumlu olması. Bu iddiaları çok çok daha fazla güçlendiriyor. Dallas Mavericks'in bir diğer oyuncusu olan Klay Thompson'ın eski N B A oyuncuları Jason Williams ve Patrick Beverley'nin eski sevgilisi olan Megan Thee Stallion hakkında yaptığı cinsiyetçi yorumlara sert tepki gösterdi. Klay Thompson sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda daha iyi olun beyler diyerek bu yorumları saygısız, çirkin ve gereksiz bulduğunu söyledi. Bazı eski oyuncular Klay'in performansının düşüşünü Megan'a bağlamıştı. Bu açıklama sosyal medyada çok büyüdü ve Klay Thompson çok büyük bir destek topladı. Bir diğer haberim ise Los Angeles Lakers yıldızı olan LeBron James'in Kasım ayında yayınlanan özel bir röportajda genç yaşta baba olmanın kariyerine etkilerini ve eşi Savannah James ile nasıl yerleşik bir hayata geçtiklerini anlattı. LeBron, başarı baskısı bazı dönemlerde üzerime çok yüklendi ama ailem her zaman ayakta tutan bir güç oldu diye konuştu. Röportaj A B D medyasında çok geniş yer buldu ve LeBron'un saha dışındaki örnek kişiliği yeniden gündeme geldi. Sosyal medyada LeBron sadece bir sporcu değil, bir aile adamı olarak yorumlarda ön plana çıktı. Oklahoma City Thunder'ın yıldızı Shai Gilgeous-Alexander G Q Kasım ayının kapağına çıktı. Moda çekimleriyle yine çok fazla konuşulan Shai Gilgeous röportajında oldukça iddialı açıklamalar yaptı. Kobe Bryant'ın bazı rekorlarına geçebileceğine inanıyorum dedi. Ekstra N B A medyası Shai Gilgeous'un yeni jenerasyonun lideri olduğunu yazarken G Q'da ise onu hem saha içi yeteneğinde hem de stil sahibi kimliğiyle N B A'nin yeni yüzü olarak tanımladı. Şimdi anlatacağım kişiyi hepimiz genellikle sakallarıyla hatırlıyoruz değil mi? Bu kişi Boston Celtics oyuncusu Jaylen Brown. Yıllardır imzası haline gelen sakalını tamamen keserek bambaşka bir imajla ortaya çıktı. Taraftarlar ise ikiye bölündü. Yeni sezon yeni kimlik başlığıyla paylaşırken fotoğrafı, Brown ise değişim iyidir diyerek imaj değişikliğini sezon başlangıcıyla eşleştirdi. Alperen Şengün'den devam edelim. Milli gururumuz. Houston Rockets'ın pivotu Alperen Şengün sezon açılışında gösterdiği performansla A B D basınında manşet oldu. Alperen Şengün maçta otuz dokuz sayı, on bir rebound, yedi asist kaydederek kariyer rekoru kırdı ve N B A tarihinde otuz sayı üstü, on rebound üstü ve beş asist üstü yapan en genç oyunculardan birisi oldu. A B D E S P N'de Alperen adeta patladı gibi manşetler var. Türkiye'de ise bu çok fazla geniş manşetlere taşındı. Gururumuz Alperen Şengün'ü bu tarz manşetlerle, bu tarz rekorlarla görmek her zaman bizi mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Gelelim bir sonraki haberimize. Nico Harrison'ın kovulması ve son açıklaması. Dallas Mavericks Genel Menajeri Nico Harrison, üçe sekizlik kötü sezon başlangıcı, başarısız transfer hamleleri ve özellikle Luka Doncic takasından sonra yükselen taraftar baskısı nedeniyle görevden alındı. Kulüp sahibi Patrick Dumont ise yazılı bir açıklamayla şampiyonluk seviyesinde bir organizasyon hedefimizin bir parçası olarak bu kararı aldıklarını açıkladı. Harrison ise Luka taraftarlar için ne kadar önemli olduğunu biliyordum ama bunun ne kadar büyük bir seviyede olduğunu tahmin etmemiştim ifadelerini kullandı. Mavericks yönetimi kadro tarafında köklü bir değişiklik yapılması bekleniyor. Ben şimdi size haberler için Pınar'a servisliyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Tenis haberleriyle devam ediyoruz. Öncelikle W T A finallerinde tenis tarihinin en büyük para ödülünü alan Elena Rybakina Guinness Rekorlar kitabına girmiş. beş nokta iki milyon dolar almış. Sabalenka o kadar şey yapıyor ama sonra buraya giremiyor. Şu an gündemde olan en büyük olay biliyorsunuz A T P finalleri. Burası aslında bu seneki teniste dünya birincisinin belirlendiği yer oldu. Paris Masters'ta Janniksinner aslında inanılmaz bir şekilde bir numarayı geri almıştı. Carlos Alcaraz beklemediğimiz kadar çabuk elenmişti. Sürekli şikayetçiydi, sürekli bir şeyler söyleniyordu. Oldukça kötü bir durumdaydı. Fakat burada geri kaldığı, yani kaldığı yerden devam ediyor. Harika bir ivmeyle oynadı. üç oyunu alması gerekiyordu zaten ve hepsini aldı. Bu şekilde tekrar dünya birinciliğine ismini yazdırdı. Yani Jannik Alcaraz arası şöyle bir sezon kapanmadan geçmiş oldu bunlar. Şimdi yarı finale kalan isimler var. Fakat dediğim gibi Alcaraz'ın dünya şampiyonu, ya dünya şampiyonu değil, dünya birinciliği kesinleşti arkadaşlar. Alex de Minaur kaldı, Janniksinner kaldı ve tabii ki Carlos'u yarı finalde göreceğiz arkadaşlar. Daha devam ediyor A T P finalleri. Bu arada Janniksinner aynı zamanda A T P finallerinin en yüksek galibiyet oranına sahip arkadaşlar. Yani ikinci isim bu konu aslında. A T P finallerinde en çok dikkatimi çeken şeylerden biri bu Carlos'la Jannik arasında yaptırdıkları P R oyunları mı diyeyim, P R videoları mı diyeyim. Hep ikisini yan yana getiriyorlar biliyorsunuz ama gerçekten sordukları soruların dozunu kaçırmaya başlamışlar. Ben bunun bayağı bu aralar Twitter'da tartışma konusu olduğunu gördüm. Şunu diyorlar, biliyorsunuz bunu F birde de yapıyorlar. Mesela paylaşıyorlar. Atıyorum iki sürücüyü şipleyen paylaşımlar yapıyorlar. Yani bunu hayranlar yapabilir ama resmi sayfalar da yapmaya başlamış. Carlos'a demişler ki hiç uyurken Jannik hakkında rüya gördüm, onu hayal ettim mi diye bir soru sormuşlar. Gülüyor ama bence kibarlıktan tamamen gülüyor ve şimdilik görmediğini söylemiş. Ama çok saçma, hani adamlar aralarında ciddi bir rekabet var. Şu an tenisin en iyi iki ismiler ve hani bunu böyle bu kadar ittirmeleri bilmiyorum, bir noktada çok kişiye garip geliyor. Tabii ki alıcısı da var, yani Sincaraz Yeşil isimleri de var. Bazen sizce ileriye gidiyorlar mı yoksa gitmiyorlar mı? Bunu söyleyebilirsiniz. Hatta ikisini birbirlerini öldürten bir video yapmışlar. Mesela diyorlar ki en uzun hanginiz bu konuda konuşursa işte o kazanacak falan gibi. İşte Jannik kırk beş saniye konuşuyor. Carlos da bir dakika boyunca konuşmuş. Böyle inanılmaz bir üzerimize e, şeyler yağıyor. Tüm A T P haftası şey gibiydi, hani böyle Janniksinner ve Carlos Alcaraz haftası gibi geçti açıkçası. Aklıma bu haber geldi ama Carlos'un adı F bir sürücüsü Ocon'un eski sevgilisi Elena ile geçmiş ama herkese geçiyor zaten. Biz F tenis, biz F, biz F
Hmm. Oh, yeah.
V'ye döndü ya. Bu, bunu yapmayacaktık. Hemen konuyu değiştiriyorum. Djokovic yine Jannik Sinner'ın doping olayı hakkında açıklamalar yapmış. Hatta bizzat onun ağzından dinleme, dinleyelim bence. Çünkü buradan çok eleştiri yedim.
Yani bunu bilerek yaptığını sanmıyorum ama tüm davanın ele alınma şeklinde çok fazla red flag var. Bak abimiz red flag de diyor. Tutarsızlık cezanın iki slam arasına denk getirilmesi çok tuhaftı. Jannik'in Piatti'nin akademisinden on üç on dört yaşından beri tanıyorum. Akademiye gittiğimde onunla antrenman yapardım. Bu olay olduğunda gerçekten şok oldum. Bence bilerek yapmadı ama bu davanın ele alınış biçimi dediğim gibi çok fazla red flag barındırıyor. Şeffaflık eksikliği, tutarsızlık, men süresinin iki slam arasına gelmesi ve bir şey kaçırmaması. Onun için de kolay değil. Ona karşı empati ve şefkat duyuyorum. Medyada kopan fırtınayı olgunlukla yönettiğini düşünüyorum. Tüm bunların ortasında bile hala inanılmaz oynuyor, domine ediyor ve slamler kazanıyor demiş. Fakat bazı kişiler buna tepki göstermiş. Sen ona karşı kaybettiğin için mi bunları dedin? Neden sürekli bu konuyu ısıtıp ısıtıp gündeme getiriyorsun diye sorgulamışlar. Ve özellikle şunu demişler. Bence buradaki tartışmanın en önemli ayağının bu olduğunu düşünüyorum. Djokovic, Nadal, Federer gibi eğer oyuncular da böyle bir olayla karşılaşsa emin olun size de böyle bir şey yaparlardı. Yani Jannik'e davranıldığı gibi size de bir şey yapılır diyor insanlar. Bu bir tek Jannik'le alakalı bir şey olmadığını söylüyorlar. Bu eleştiriler de belli noktalarda haklı. Ama ben burada benim düşüncem hani Djokovic'in direkt yani Jannik Sinner'ı çekemediği için ya da ona bir kaslı hırsı olduğu için böyle bir şey söylediğini düşünmüyorum. Sempati de besliyor. Yani her fırsatta zaten belirtiyor Jannik'in ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu, onda kendisini gördüğünü. Hatta geçen yenince böyle şey dedi ya, hani bir tane işte genç gelip sizin böyle bir yerinizi tekmeleyince hiç hoş olmuyor yani dedi Jannik Sinner'ı överek. Özellikle ona karşı direkt kötü hissiyatı olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, ama burada bence bu süreci eleştiriyor. Yani buradaki hukuk işlerini, hani başka daha alttaki bir oyuncu bu tarz şeylerde daha fazla mücadele ederken, daha zorlu süreçler yaşarken eğer büyük ve iyi bir oyuncuysanız paranızla, en iyi avukatlarla bu kuralları esnetebiliyorsunuz ve bu işin içinden daha çabuk sıyrılabiliyorsunuz. Ee, eğer isterseniz Jannik Sinner'in doping skandalını daha detaylı anlattığımız bir video çekebiliriz. Bu arada dediğim gibi Djokovic'in bu açıklamaları çok tepki topladı. Hatta Jannik Sinner'in biliyorsunuz takımında olan Darren Instagram'ına bu konuda bir paylaşım attı. Ama hemen onun açıklamasının ardından gelmesini çoğu insan bir gönderme olarak düşündü. Siz ne düşünüyorsunuz? Djokovic sizce Jannik Sinner'e kötü niyetle mi yaklaşıyor? Yoksa aslında parmak bastığı nokta doğru bir nokta mı? Bu olayın detayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtebilirsiniz. Benden şimdilik tenis haberleri bu kadardı. Biliyorsunuz sezonu kapatıyoruz. Ondan sonrasında daha fazla haberler de gelecektir eminim ki. Ve şimdi size futbol haberleri için Ayşe'ye şutluyorum.
Ve sıra geldi son olarak futbola. En güncel haberimizle başlıyoruz. Fenerbahçe A takım bireysel gelişme ve futbolcu izleme sorumlusu olarak görev yapan Tahir Karapınar ile yolların ayrıldığı açıklandı. Sarı lacivertli kulüp değerlendirmeler sonucunda teknik yapılandırmada değişikliğe gidildiğini ve Karapınar'la karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını duyurdu. Beşiktaş'a geçtiğimizde de Rafa Silva özel izin istemiş. Aslında bu Beşiktaşları çok ilgilendiren bir konu. Çünkü Rafa Silva Beşiktaş taraftarları tarafından en çok sevilen futbolcuların hemen hemen başında geliyor şu anda. Ailesiyle ve menajerleriyle görüşmek üzere on beş Kasım Cumartesi akşamına kadar kulüpten izin istediğini açıkladı Beşiktaş ve burada da Fenerbahçe iddiaları da devreye giriyor biliyorsunuz ki. Ancak Rafa Silva'nın son açıklamasına göre ve muhabirlerden gördüğüm son haberlere göre de eğer dönecekse ülkesindeki bir futbol kulübüne dönmeyi istediğini söyledi. Biliyorsunuz ki bahis mevzusu artık hakemlerden sonra oyunculara da sıçradı. Galatasaray'dan Eren Elmalı'ya kırk beş gün, Metehan Baltacı ise dokuz ay hak mahrumiyeti cezası verildi. Futbol kamuoyunda çok konuşulan olaylar biliyorsunuz bu. Ve Metehan Baltacı'ya verilen de en yüksek bireysel disiplin cezalarından birisi olduğu da kayıtlara geçti. Ekstrasında Galatasaray'da da yine bir transfer haberini verelim Adem Lookman için. Yaz transfer döneminde kadrosunda katamadığı Lookman kış transfer döneminde yeniden hamle yapacak. Çünkü Barış Alper takımda kaldığı için bir teklif götürmemişlerdi. Ancak ilk başlarda da kiralama teklifine sıcak bakmamıştı Atalanta. Şu an hem Lookman'ın bonservisini ödeyebilecek güce sahip Galatasaray hem de Lookman'ın Galatasaray'da oynama isteği ise Galatasaray'ın elini güçlendiren bir durum. Fenerbahçe'deki transfer haberlerine bakarsak ise Robert Lewandowski başarılı ve taraftarların en merak ettiği oyunculardan bir tanesi aslında. Biliyorsunuz ki şu anda Barcelona'da oynuyor ve menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdiler. Eğer Polonyalı yıldız kariyerine Türkiye'de devam etmeyi düşünmesi halinde Fenerbahçe ise teklif yapmaya hazır olduğunu belirtti. Barcelona'daki geleceği ise belirsiz biliyorsunuz. Bu uluslararası basında da yer buldu bu haber. Ekstrasında Fenerbahçe için yine hız kesmeden devam edelim. Quentin Timber için ise şartlar soruldu orta saha için. Ve Sarı lacivertli yönetim özellikle orta saha rotasyonu güçlendirmek istediği biliniyor. Feyenoord oyuncu satışına sıcak bakıyor ancak yüksek bir bedel talep ediyor. Görüşmenin ilerleyip ilerlemeyeceği yakın zamanda netlik kazanacak. Dediğim gibi sadece şartlar sorulmuş. Yine bahis kısmına geldiğimizde Beşiktaş'ta Necip Uysal ve Ersin Destanoğlu vardı o listede ve onların üzerindeki bir tedbir vardı. Ancak tedbir kararı kaldırıldı. Bu kaldırıldıktan sonra siyah beyazlı kulüp ise bu durumdan memnuniyetini dile getirdi. Birazcık Türkiye sınırları dışına çıkartalım. İspanya'ya doğru gidelim. Lionel Messi gizlice yeni Spotify Camp Nou ziyaretinde bulundu ve sosyal medyada yaptığı açıklamada ise dün gece ruhumun özlediği yere geri döndüm. Çok mutlu olduğum bir yer. Umarım tekrar yeniden bir gün dönerim. Sadece veda etmek için değil, asla yapmayacağım bir şeyi tamamlamak için dedi. Ekstrasında bu açıklama da Barcelona taraftarlarını ayağa kaldırdı. Kulüp yetkilileri ise eğer ailesi onay verirse Lionel Messi'nin bir heykelini stadın çevresine yapmak istediklerini açıkladı. Ekstra Messi'de yapılan bir röportajda bir Dünya Kupası daha mı kazanmak istersin yoksa Ballon d'Or mu diye dediklerinde bir Dünya Kupası daha cevabını verdi. İlerleyen zamanlarda bir kulüp sahibi olmak istediğini, teknik direktörlükten çok futbol yönetimine ilgi duyduğunu açıkladı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce size haberleri açıklamaya çalıştık ve kısıtlı zamanda tüm gündemi anlatmak istedik. Bu tarz videoları beğendiyseniz like atabilirsiniz. Daha farklı içerik fikirleriniz varsa yorum atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.